Eskiden bazı büyüklere ders almak için talebeler gidermiş. Oradaki müderris sorarmış. Sen hiç aşık oldun mu? Olmadım dermiş. Sen nasibini başka kapıda ara, burası gönüllü insanların yeridir dermiş. E şimdi mesela Allah aşıkları diyorlar değil mi? Milletin peşinden koştuğu dünyayı elinin tersiyle etmiş. Ya ben istemiyorum bunları. Vaktimi açın benim, ben Allah'a kulluk istiyorum diyor. Allah Allah. E herkes Allah gibi dünyaya taparken haşa. E sen nasıl oluyor da bunları elinin tersiyle itiyorsun? Aşık olmuş. Onu gören ne diyor? Azizim böyle yapılmaz bak, dünyanın da özellikleri var değil mi? <laughs> Ya, aşığın halinden bu aklı kendine yetmez ne anlar? Öyle mi? Saygı da gösteremiyor. Bu iş böyle olur mu? Bilmiyorsun ki olur mu? Hiç sevmedin ki. Nereden biliyorsun böyle olur mu? Sevmeyen bu hali nereden bilecek? Sevmeyen ateşe atlamayı nereden bilecek? Allah'ı sevmeyen hesap kitap yapmamayı nereden bilecek? Matematiğin sevginin düşmanı olduğunu nereden bilecek? Allah'ı hesabilerin değil, hasbilerin seveceğini nereden bilecek? Zihninde kırk tilki dolaşanların bu muhabbetin maşuku olamayacağını nereden bilecek?